Merhabalar sevgili arkadaşlar. T Y T iki bin yirmi bir kimya sorularını birlikte çözüyoruz. sekizinci soruyla başlayalım hemen. Sistematik adı azot trihidrür olan bileşiğin yaygın adı aşağıdakilerden hangisidir? Burada N H üçten bahsetmekte. Amonya işaretliyoruz. Cevabımız A. Dokuzuncu soru. Helyum, azot ve magnezyum elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri verilmiştir. Temel haldeki bu atomların en dış katmanlarında bulunan elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Magnezyum iki A grubundadır. Değerlik elektron sayısı da ikidir. Helyumun da yine aynı şekilde değerlik elektron sayısı ikidir. Ee, azot beş A grubundadır. Değerlik elektron sayısı beş. Burada helyum sadece e, dikkat etmemiz gereken yer. Soy gazlarda biliyorsunuz ki helyumun değerlik elektron sayısı iki iken diğer soy gazların değerlik elektron sayısı sekizdir. Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Metalik bağın nasıl oluştuğu ile ilgili olarak ortaya atılan elektron denizi modeli metallerin bazı özelliklerinin açıklanmasında kullanılır. Ee, bunlardan hangileri elektron denizi ile açıklanabilir demiş. Ee, elektrik iletkenliği, tel levha haline gelme gibi fiziksel özellikler açıklanırken ametallere tepkimeye girmesi modelle açıklanamaz. Cevabımız bir ve iki olmalı. on birinci soru. Yapılan e, bir deneyde havası boşaltılmış bir manometreye bağlanmış kapalı bir kaba bir, bir miktar su konuluyor. Şöyle bir kap olduğunu düşünürsek buraya bir manometre sistemi bağlayalım arkadaşlar. İçine bir miktar su koyduk. H iki O sıvısı var. Şimdi H iki O sıvısını koyduğumuzda zamanla bir buharlaşma olacaktır ve H iki O gazı oluşacaktır. Sonra tekrardan yoğuşma, sonra tekrardan da sabit sıcaklıkta dengeye geldiğini göreceğiz. Buradaki basınca biz denge buhar basıncı deriz. Denge buhar basıncı. Bunu soruda şöyle söyleyeyim. Sabit sıcaklıkta yeterince beklendiğinde su, sıvı su miktarının bir manometre ile ölçülen basıncın değişmeden kaldığı görülüyor. Bu basınca P bir demiş. Evet, buradaki denge buhar basıncından bahsetmiş. Daha sonra bu deney aynı sabit sıcaklıkta saf su miktarı iki katına çıkartılarak tekrar yapılıyor. Tekrardan buradaki basıncı da T P iki demiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? E, su miktarı iki katına çıkarıldığında buharlaşma hızı artar. Arkadaşlar burada e, sıvı miktarını arttırmak yüzey alanını değiştirmiyorsa buharlaşma hızında herhangi bir değişiklik olmaz. P iki eşittir P bir demiş. İkinci denge durumunda tekrardan dengeye varıyoruz su ekledikten sonra ama biz biliyoruz ki buhar basıncını, denge buhar basıncını sıcaklık Sıvının cinsi ve safsızlık değiştirebilir. Safsızlık. Safsızlıkla ilgili bir şey yok. Sıvı cinsiyle ilgili bir şey yok. Sıcaklıkta aynı sabit sıcaklık demiş. Yine değişiklik yok. O zaman burada herhangi bir değişiklik olmamalı. Yani P bir eşittir P iki demeliydi. P bir ve P iki değerleri suyun denge buhar basıncıdır. Evet doğru. Cevabımız yalnız üç olmalı. Fosfor triklorür aşağıdaki tepkimeye göre beyaz fosfor ve klor gazından elde edilir. Buna göre on iki nokta dört gram fosfor katısı ve yirmi bir nokta üç gram klor gazının tepkimesinden en fazla kaç mol fosfor triklorür elde edilir? Şimdi önce verilen maddelerin tek tek mol sayısını bulalım. N eşittir M bölü M A'dan on iki nokta dört bölü yüz yirmi dört dersek fosfor için sıfır virgül bir mol olduğunu görürüz. Aynı şekilde klor için yapıyoruz mol sayısı işlemini. yirmi bir nokta üç bölü e, molekül ağırlığı yetmiş bir. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? sıfır virgül üç mol klor gelecektir. İşte tepkimeye baktığımız zaman fosforun katsayısı bir, klorun katsayısı iki ve oluşan maddemiz fosfor triklorürün katsayısının dört olduğunu gördük. Şimdi bunlardan tepkimeye giren maddelerden bir tanesini bitirmemiz lazım. Çünkü en fazla oluşmasını istiyoruz. Tam verim tepkimesi yapmamız lazım. sıfır virgül bir mol burada var. sıfır virgül üç mol de klor gazımız var. Ee, burada miktarca az olan önce tükenecektir. Şimdi şuraya baktığımız zaman sıfır virgül üç mol klor girdiğinde kat sayısı altı olandan sıfır virgül üç giriyorsa kat sayısı bir olandan sıfır virgül sıfır beş oluş girecektir. Ve tepkimemizde oluşan fosfor triklorun katsayısı dört olduğu için burası da sıfır virgül iki mol olduğunu görürüz. Yani cevabımız C seçeneği. on üçüncü soru. Bir deneyde üç ayrı kaba biner gram saf su konuluyor. Bu kaplardan birincisinde bir mol sodyum klorür, ikincisinde bir mol sakkaroz, üçüncüsünde bir mol magnezyum klorür ilave edilip aşağıdaki gibi A, B, C olmak üzere üç tane çözelti hazırlanmış. Hazırlanan çözeltiler dış basıncın bir A T M olduğu ortamda ısıtılıyor ve kaynamaya başladığı sıcaklıklar T A, T B, T C olarak ölçülmüş. Bu ölçülen sıcaklıklar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Ve parantez içinde bir bilgimiz var. Sodyum klorür ve magnezyum klorürün suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğünü, e, sakkarozun ise moleküler olarak çözündüğünü özellikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz biliyoruz ki burada çözücümüz biner gram ve hepsinde eşit. Çözünen tanecik sayısı ne kadar fazlaysa o zaman kaynama sıcaklığımız o kadar artacaktır. Birinci, e, birinci çözeltimizde sodyum, klor. İki tane taneciğimiz var. bir çarpı bir dediğimizde, çünkü bir moldü. Buradan e, özür dilerim. bir çarpı iki dediğimizde Buradan iki mol tanecik, sakkarozdan, sakkarozdan bir mol tanecik, magnezyum klorürden de bir tane magnezyum, iki tane klor, üç çarpı bir dediğimizde buradan da üç mol tanecik gelecektir. O zaman kaynama noktası en fazla T C, sonra T A, sonra da T B şeklinde olan seçeneğimizi yani Edirne'yi işaretliyoruz. X, Y bileşiklerin sulu çözeltileriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir demiş. X'in sulu çözeltisine amfoter özellik gösterilen çinko ile tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkıyor. Y'nin sulu çözeltisi yarı soy metallerle e, metallerden bakırla tepkimeye girdiğinde gaz açığa çıkıyor. X ile Y tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşuyor. Şimdi seçeneklere bakarsanız çocuklar hepsi asit ve baz. Ve üçüncü soruda bakın tuz ve su oluştuğunu söylüyor. O zaman burada bir nötrleşme tepkimesi. Yani bunlardan birisi asit, birisi de baz olmalı. Bunu belirledik. Peki hemen gelelim. Bakır biliyoruz ki yarı soy metal. Yarı soy metaller asit ya bazlardan hangisiyle tepkimeye girer? Asitlerden sadece nitrik asitle sülfürik asitle tepkimeye girer ve burada gaz açığa çıkartır. Yani bizim Y dediğimiz maddemiz sülfürik asit ya da nitrik asit olması lazım. Buna en uygun olan zaten Edirne, direkt buradan işaretleyebilirsiniz. Ama devam edelim. X'in sulu çözeltisi amfoter bir özellik gösteren çinko ile tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı. Şimdi X için de şöyle söyleyebiliriz burada. E, çinko asitlerle tepkimeye girer, H iki gaz açığa çıkartır. E, kuvvetli bazlarla tepkimeye girdiği zaman da yine H iki gazı açığa çıkarttığını biliyoruz. Ee, bizim Y maddesine yukarıda asit dedik, belirledik. O zaman Z maddemiz kesinlikle burada ne olması lazım arkadaşlar? Kuvvetli bir baz. Bakıyorum e, deminki işaretlediğimiz seçenekte karşısında baz var mı, kuvvetli bir baz? Evet var. Cevabımız E seçeneği olmalı. T Y T iki bin yirmi bir kimya sorularını çözdük. Sağlıcakla kalın.